Bir zamanlar uzun ağaçlar ve muhteşem çiçeklerle çevrili huzurlu bir çayırda Çirkin adında sıra dışı bir ördek yavrusu yaşardı. Çirkin, havuzdaki diğer ördek yavrularından farklıydı. Dağınık tüyleri ve onu öne çıkaran pek de zarif olmayan bir görünümü vardı. Çayırdaki diğer hayvanlar sık sık Çirkin'le dalga geçiyor, onun yalnız ve üzgün hissetmesine neden oluyordu. Güneşli bir günde Çirkin, göletin yakınında dolaşırken gizemli bir ormana giden gizli bir yol keşfetti. İlgisini çekerek çayırın ötesinde ne olduğunu keşfetmeye karar verdi. Yol boyunca yaşlı bilge kaplumbağalarla, dost canlısı tavşanlarla ve hatta onu benzersizliğini benimsemeye teşvik eden oyuncu bir sincapla karşılaştı. Çirkin, ormanın derinliklerine doğru ilerlerken köpüklü suları olan büyülü bir göle rastladı. Muhteşem bir kuğu gölün üzerinde zarif bir şekilde süzülerek onu şaşırttı. Çirkin, kuğunun güzelliğinden ve zarafetinden büyülenmiş, aynı derecede zarif olmayı arzulamıştı. Değişmeye kararlı olan Çirkin, ormanın bilge hayvanlarından rehberlik istedi. Kendini keşfetme ve kabullenme hikayelerini paylaşarak çirkin ördeğe gerçek güzelliğin içeriden geldiğini öğrettiler. Bu derslerden ilham alan çirkin ördek, kendini geliştirme yolculuğuna çıkmaya karar verdi. Çirkin, her geçen gün yüzme antrenmanı yapıyor, tüylerini düzeltiyor ve becerilerini geliştiriyordu. Onun bu isteği ve gayreti, bilge yaşlı kuğunun dikkatini çekti ve büyülü bir sırrı açığa çıkardı. Göl, gerçek benliğine sevgi ve kabulle kucaklaşanları dönüştürecek güce sahipti. Çirkin ördek, büyümeye ve öğrenmeye devam ettikçe bir zamanlar dağınık olan tüyleri yeni keşfedilen bir ışıltıyla parlamaya başladı. Çayırdaki diğer hayvanlar onun dönüşümü karşısında hayrete düştüler. Çirkin ördek muhteşem bir kuğuya dönüşmüştü. Hayalinin peşinden koşması, kendini sevmesi ve azmi sayesinde bu gerçekleşmişti.
Bir zamanlar Çirkin'in aleyhine kahkahalarla yankılanan çayır, şimdi hayvanların hayranlık sesleriyle doluydu. Çirkin'in hikayesi ilham verici bir efsaneye dönüştü ve çayırın tüm sakinlerine kabullenmenin önemini ve kişinin benzersizliğini kucaklamanın güzelliğini öğretti. Çirkin'in dışlanmış bir ördek yavrusundan zarif bir kuğuya olan yolculuğu, kendini keşfetmenin, dayanıklılığın ve sevginin dönüştürücü gücünün ölümsüz bir hikayesine dönüştü. Ve böylece büyülü çayırların kalbinde çirkin efsanesi, gerçek güzelliğin kendini ve başkalarını kabul etmekten kaynaklandığını herkese hatırlatmaya devam etti.